Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir tane akülü araçla alakalı bir tanıtım videosu çekiyoruz şu an için. Görmüş olduğunuz akülü araba, daha doğrusu akülü A T V diyebilirim. Dört tekerlekli C Y C L O N Kıy, Kıyklon. <laughs> Kıyklon diye okunuyor sanırım. <laughs> Önde reflektör olarak bantları mevcut. Herhangi bir ışıklandırması mevcut değil bu akülü A T V'mizin ama çok büyük, normal e, ebatlarında olanların neredeyse bir buçuk katı kadar diyebilirim. Zaten masamın da üzerine sığmadı. Bu zamana kadar aldığım en büyük çocuklar için üretilmiş akülü A T V'lerden biridir diyebilirim. Bu e, ne kadar büyük olsa da on iki volt yedi amper aküye sahip. Onu söyleyebilirim. Kullanım süresi çocuğun e, kilosuna göre, gittiği yolun eğimine göre e, en aşağı yarım saat diyorum tam şarj ile. En fazla iki saate kadar kullanım aralığı var. Ee, bunun üzerindeki on iki volt yedi amperlik akü bir amper saatlik e, şarj aletiyle yedi saatte tam kapasitesine ulaşıyor. Ee, uzaktan kumandası vesaire mevcut değil. Çocuğun kendisi kullanması gerekiyor. Bayağı büyük ve heybetli olduğu için en aşağı üç yaşında olmasını tavsiye edebilirim. Kendi görüşüm. Kullanıcı da aynı şekilde söylüyor muhtemelen. Ee, ve çok seri, çok atak, çok hızlı olduğu için ya çayır çimende hani böyle bilindik güvendik yerlerde kullanılması lazım. Ya da hani dört beş yaşındaki bir çocuk kullanacak ki hani yola falan çıkmayacak, arabayı falan kollayacak. Biraz daha ehemmiyetli bir şekilde gitmesi için. Ha, bir taraftan da döndürelim. Hep böyle sabit kalmasın. Konuşuyorum konuşuyorum ama e, döndürmeyi unutmuşum. E, genel durumu hakkında söyleyeceklerim ise genel olarak bütün temizliği, her şeyi, bütün <laughs> her tarafındaki buharla temizliği yapıldı. Kolonyayla, buharla, sıcak buharla detaylı temizliği yapıldı. Her tarafı temizlendi. Tekerlekleri dahil olmak üzere. Tabi yine de belki ev koşullarında kullanmak isterseniz ki evde çok heybetli, çok büyük kapılardan belki zor geçebilir. Sanmıyorum hani evde kullanılabilir mi ama yine de hani evde kullanmak istenirse bir kere hafiften bir e, alkollü bezle silinirse tekerlekleri, diğer yerlerini çok silmeye gerek yok. Çünkü her tarafını tertemiz yaptım zaten. E, genelde ikinci el arabalar depodan vesaire beklediği için tozlu olabiliyor. Yani çok pis olmuyor zaten ama detaylı temizlik şart olabiliyor bazen. Bu şart olanlardandı. Şu anda da ama çok güzel görünüyor. Çok diri görünüyor diyebilirim. E, ekipmanlar olarak bir tane yanında şarj aleti gelecek. İçerisindeki e, sıfır aküsü gelmiş olacak. Ve akülü, affedersiniz, akülü A T V'nin kendisi gelmiş olacak.
E bunda F M radyodur, M P üçtür, A U X'tur vesaire yok. Emniyet kemeri zaten görmüş olduğunuz gibi hafif eğimli bir şekilde çocuğun oturabileceği, direksiyondan tutabileceği şekilde. Şurada görmüş olduğunuz elimle göstereceğim. Evet, gaz pedalı mevcut. E, freni vesaire yok. Ayağı gazdan çektiğin zaman zaten geri gitme e, isteğiyle, prensibiyle daha doğrusu şanzıman, motor direkt hemen kazık sıkacak şekilde frenlemesi mevcut oluyor. Rejenerasyon yapmaya çalışıyor. O sırada, o sırada boşta olduğundan daha fazla aküye geri besleme yapmak istediği için bir direnç uyguluyor. O dirençte e, fren yapmasını sağlıyor diyebilirim kısacası. Ayrıyetten bir fren pedalı yok. Elciklerin olduğu yerlerde herhangi bir e, ekipmanı yok. Müziği var mı diye soracak olursanız üzerinde bir tane tuş var. Onu az sonra çalacağım, göstereceğim. E, bir tane e, müzik içeren bir tuşu var. Ona bastığından çeşitli melodiler çalıyor. Ee, il dışına otobüs ile gönderebiliyorum. Kargo ile gönderemiyorum. Malum bunlar plastik malzemeler olduğu için plastik e, ve etrafında köpük koruma kutuları olmadığı için e, kargoda vesaire kırılma ihtimali çok yüksek. O yüzden otobüslerle gönderebiliyorum. İl dışına da bu zamana kadar altı yedi ile gönderdim. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Karşıdan karşıladılar. Şoförün e, telefon numarası, otobüsün fotoğrafı ve bagajdaki konumu, muavi, muavinin de e, numarası gönderilerek karşı taraftan da karşıladılar. Herhangi bir sıkıntı olmadı bu zamana kadar. Frenleme konusundan bahsettim. Dikkat edecek hususlarla alakalı da şunları söyleyebilirim. Akülü arabalar, A T V'ler, motorlar, jipler her ne olursa olsun yaz kış on beş günde bir şarj edilmesi gerekiyor. Şöyle ki en büyük sorunlardan biri şu. Akülü arabayı, A T V işte neyse artık alıyorlar veya alıyoruz diyelim. Garaja bırakıyoruz. Garajda işte bir altı ay boyunca bir sonraki yazı görene kadar bekliyor. Bu süre zarfında akünün içindeki yapısal kimyasal özellikleri değişmiş oluyor. Sülfatlaşma başlıyor. Bunu da çözecek teknik ekip ve e, aletler olmadığı için normal bireysel kullanıcılarda aküyü geri döndüremiyorlar. Aküleri çöpe atmak zorunda kalıyorlar veya geri, geri iade veriyorlar veyahut da e, yani onarmaya çalışılabilir ama çok başarılı olunabilir mi bilmiyorum. Ben denediklerimin çoğunda başarısız oldum diyebilirim bu zamana kadar. Genelde sıfır akü tak- takıyorum öyle durumlarda. E demem o ki özellikle akülü arabalar, akülü A T V işte jip her neyse bir kere yağmurda suda kalmayacak. Çünkü bağlantı yerlerinde oksitlenmeler oluyor. E, bu sefer e, iletim, elektrik iletiminde sıkıntı olduğu için bozulabiliyor. Temassızlıklardan dolayı çalışmıyor deniyor. Bu sefer e, tekrar tekrar maliyet oluyor herkes için.
Ee, bunu bütün videolarımda belirtmeye çalışıyorum. Dediğim gibi on beş günde bir mutlaka şarj edilmesi gerekiyor. Bu nasıl açılıyor derseniz, hali hazırda üzerinde aküsü takılıyken e, herhangi bir açıp kapatma tuşu mevcut değil. Üzerinde e, speed ayarı ve ileri geri tuşu olan iki tane e, vites şurada diyebilirim. Şurada dön iki tane yer var ya, onlardan bir tanesi ileri geri gitmesi için, bir tanesi de hızlı veya yavaş moduyla gidebilmesi için yapılmış butonları. Onlara da biraz yaklaşalım. Biraz da döndükten sonra durdurayım da yaklaştırayım. Hem müzik melodiyi göstereyim. Hem de şarj aletinin adaptörün olduğu yeri gösterebilir miyim bilmiyorum. Bakalım şuraya yaklaşalım. Gerçekten büyük ve heybetli bir akülü A T V diyebilirim. Şöyle açıvereyim biraz. Burada dediğim gibi şöyle high speed, stop, low speed. Yani çalıştırmayacağınız zaman böyle duracak. Gaz pedalına bastığınız zaman vesaire ileri gitmez. Hani bu açıp kapama tuşu değil de hani direkt burasını orta kademeye aldığınız zaman stop olmuş oluyor. Low dediğiniz zaman yavaş, high dediğiniz zaman hızlı gidiyor. Burada da yine aynı şekilde stop, stop. Burada da orta kademede stop, geri ve ileri olarak vites konumlandırması mevcut. Burada e, müzik tuşumuz var. Bu şekilde melodimiz mevcut. Buradan da e, şuradan neredeydi? Evet, şuradaki klips biraz çekerekten koltuk kaldırılıyor ama orayı tam gösterebilecek miyim? Şöyle açabildim. Koltuk bu şekilde kalkıyor. Burada da akü tertibatı vesaire mevcut. Oraya çok detayına girmek istemiyorum. Genel olarak akülü A T V'miz bu şekilde. Geniş açıdan da gösterecek olursak böyle. İlave olarak aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bilgim nispetinde yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenip kanalımı takip ederseniz de çok mutlu olurum. Mutlu yarınlar diliyorum herkese. Güle güle. Allah'a emanet olun. Bay bay.